Kafa topu oynamaya devam ediyor. Arkadaşlar ben şimdi oyuna girmiştim. Bir baktım yeni etkinlik var. Bakınca şöyle bir şey çıktı arkadaşlar. Böyle komik bir etkinlik. Gördüğünüz gibi dokuz maske. Ama maske bizim ülkemize daha yeni gelmiş. E, oyun içi olarak. E, çünkü dışarıdayken yoktu. Gözüme bir şey mi gelmiş? Hı, bir şey yok. Tamam, böyle, şimdi bu etkinliği tamamlamaya çalışacağız. Ve hemen yukarıda gördüğünüz gibi Haziran etkinliğini ve bu etkinliği tamamlamaya çalışacağız ve birinci olmaya çalışacağız. Ve paketler çok çok işimiz var arkadaşlar bu videoda. Her zaman çok işimiz oluyordu. Hemen paketlerimizi açmaya geçelim. Hemen ben durduruyorum arkadaşlar videoyu. Sonra hemen geleceğim. Arkadaşlar ben geri geldim de ondan sonra şey oldu. Ee, ben yanlışlıkla basmışım. Açmaya devam ettik. Çocukça açtık. Biz maskeyi almak istiyorum. Alırken yanıma bir kişi çağıracağım gelirse. Gelmezse bir kişi daha çağıracağım. Geleni çağıracağım işte, neyse ne. Polis şapkası varmış. Tamam. Neymiş, kullanabiliyor muyuz? Neyse. Hemen şimdi yerine koyalım. Ben bayağı heyecanlıyım. Biraz üzgünüm. Çünkü liderlik sırasından düşmüşüz. Kullanmayacağım. Hmm. Bozuyormuş. Benim karakterim nerede? Normal normal bir karakter. Hem. Kullanmadık mı ya? Bunu para olarak kullanalım. Arkadaşlar e, biz Kızıl Dumana'yı para biriktiriyorum da şu an. İlk önce paramı harcamak zorunda bırakacak beni şu an bu oyun. Efe git paranı harca diyor illa. Eh. Hemen koyabildiklerimi koymaya çalışıyorum. Hemen koyabildiklerimi koydum şuraya. Bir tane daha koyarsam bunu hallederiz. Süper güç kullanmaya çalışacağım son maçlarında. Çünkü evet. Arkadaşlar bu videomuz herhalde uzun sürecek. Bu evde kalı bugün tamamlayacağız. Biraz komik olmuş. on iki puan. üç maç filan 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 filan. Hadi bakalım. Her şeyimizi tamamlamaya başlayalım.
Arkadaşlar
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
ben bunu direkt kullanacağım.
Ve son süper güçle erken çok hızlı bir gol.
İşe yaramayacak ama aram attı, ben hızlı atarım sanmıştım.
Sür top buz oldu.
Of ya, hep şu buzları gıcık ediyor bana.
Kafasıyla vurdu.
Özel karakter almış adam.
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Ya sinir bozuyor ya.
Maç iki sıfır.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Mükemmel golümü attık şu an.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Yok böyle bir gol.
Arkadaşlar sesini kısıyorum. Yoktu. Neyse sorun yok.
Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar.
Mükemmel bir golümüzü attık.
Maç bomba patladı ve bayıldı.
Hemen şöyle bombamızı kullanalım.
Havadan vuruş.
Nasıl?
İşte bu kadar.
O iki tane var.
Gol, gol, gol. Havadan vurdu.
Ya.
Örümcek ağlarını temizledi.
Pas at, pas at. İyi bir pas attı bulunuyor.
Şansını kafayla denedi. Ve gol!
Ya ben niye şunları kullanamıyorum? Combo şeylerini işte ya.
Topu direğin dibine, işte bu kadar.
Bir dahakine arkadaşlar combo şeylerini kullanmaya çalışacağım derken ben süper güç kullanmamayı
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. İyi bir vuruş gelmedi. İyi vurursa gol olur.
söyleyemiyorum.
Top ağlarla buluştu.
Süper güç kullanmamaya alışmışım ben.
Havadan vurdu.
Söyledim sonunda.
Akıl dolu bir vuruş. Maçı yarıladık.
Ya yakalarım sandım, zıplıyorum ya.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Önümdeki topa zıplamayı nasıl beceriyorum hiç anlamıyorum arkadaşlar.
Kapanmayacak bir fark. Gol! Top ağlarla buluştu.
Benim alttan sıkıntım var kesinlikle.
Mükemmel bir gol. Güzel şut. Beraberlik için baskı var. Başına taktı.
Yani bozuyor bu. Niye yapıyorum böyle?
Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
Onu da anlamıyorum.
Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hop.
Ayağının içiyle vurdu. Allah'ım gol!
Mükemmel bir golümüzü daha yazdık.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
sekiz yedi bir gol daha yazmıştık.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Şu an topu durdurdum.
Sahaya sağ top buz kesti. Yok böyle bir gol.
Ya abi ya.
İyi vurdu.
Mükemmel bir gol.
Topu doksana astı.
Attık golü.
Havadan vurdu. Son saniyeler çok heyecanlı.
Şu an savunmamı kullanacağım.
Bakalım skor ne olacak?
Kullanacağım.
Müthiş karşıladı.
Kullanacağım. Kullanacağım. Kullanacağım.
Gol! Gol!
Kullanacağım.
Kafa top yağmuru geldi.
İnşallah kullanırsam kullanacağım.
İş topu buzda. Sir! Düdükle birlikte maç bitiyor.
Vay, başardık sonunda. Gördüğünüz gibi kedi çocuk diyorum. Küçüklüğümden kalmış bir şey.
İki tarafta galibiyeti kaçırdı ve bir puana razı oldu.
Rövanş maçı istiyor. Gidelim, gidelim rövanş. Kabul, kabul. Kabul.
İki başarılı oyuncu tekrar rövanş maçına çıkıyor. Süper gücünü erken kullandı.
Aa.
Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Bu top gol, gol, gol.
Ben genelde bu top
Top yağıyor. Gol, gol, onlarca kez gol. O nasıl bir şut?
Gol gol ondan sonra gol.
Görünmez top. Sürekli doksanı görüyor. Gözden kayboldu. İşte gol.
Mükemmel.
İşte gol. Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Güzel bir kafa vuruşu.
Sorun yok. Sorun var aslında, internet çekmiyor. Yok, adam
Kalan süre oynanmaya devam ediyor.
adam çıkarsa güzel olurdu ama neyse.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Sorun yok.
Kalesinde devri. Gol, gol, top filelerde.
Çok gol yazdık.
Ve top ağlarda. Çok büyük beklenmedik.
Hemen golümü yazdım.
Büyük top kullanıldı. Top ağlarla buluştu.
Ve mükemmel bir büyük top attım.
Havadan vuruş.
Şu an büyük topumuzu güzelce kullanmışım.
Güzel çıkardı. Oba, top büyüdü. Boşa özel güç harcamamak için sona sak.
Oba. Oba.
Hakem sarı kartına başvuruyor. Bak bu gole şapka çıkar.
Mükemmel attım.
Üstten gol peşinde.
Mükemmel bir şekilde attım.
Fark çok az.
Mükemmel bir tip oluşturdum.
Hala yok böyle bir gol. Rakibinin altından gol peşinde.
Böyle. Hop. Oo, benim gibi benim gibi hatamı yaptı.
Mükemmel bir gol. Yerden bir şut. Gol geldi. Gol geldi.
Rövanş maçını da yendik. İki maçı da yenmiş bulunuyoruz arkadaşlar.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt geçit vermiyor.
yedi, yedi dakika olmuş bile.
Kendi bu golden sonra tribünlerde süper güçler hala var.
Sorun yok. Bekliyoruz.
Maç tekrar başladı.
Of.
Yok böyle bir gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Golü engelledi. Bu kez kafayla gol geldi.
Ya.
Yukarıdan gol peşinde. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Bakalım son saniyeler, mükemmel bir kafa golü.
Şu golü atabilirsem. Riske girdim.
Son saniyeler.
Girdim şu an, riskteyim. Tamam, riske girmeyeceğim.
Top dondu. Maç sona erdi.
Riske girmedim. He, son saniyede gol atabilirdi.
Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Daha rövanş maçı isteyeyim ben. İstiyorum. İsteyeyim istemeyeyim mi? İstemedim. <sighs> Bayağı ki o yüz otuz almayacağım. Bu neymiş? dört yüz elli. Bir iki T L yani bayağı indirim var. Alayım mı? Oo, yüz bilet veriyor çok ama almıyorum. Hemen.
Aa, yetmiş iki yaptık. Yüzü ben yüze zor gelir sandım ama. Gelir. Şimdi bu son. Birkaç maça ikinciliği alırız biz. Hemen hemen maçımıza geçelim derken onanım gelmiş yok. Ve geçelim derken ya of ya. Bunu koymuşlar. Küçük bir şey ya. Beş elmas ver diyor ya. Yani biz alabileceklerimi alacağım. Yapacak bir şey yok. Çok kötü oldu. Du derken aklıma bir fikir geldi. Ya da yapmayacağım, onu sonra yaparım diyorum. E, üçüncü maçımıza geçtim arkadaşlar. O maskeyi alacağım ve takıp deneyeceğim. Benim iki tane maskem olmuş olacak. Şu an bekliyorum. Alırım. Alırım. Alırım.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Bundan sonra yine başka maç geçeceğim zaten ben. Hiç sıkıntı etmeyin.
Zaman süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Kafa vuruşu geldi.
Hiç, siz hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Ben bu o on dakika her videom olacak neredeyse.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Bugün üçüncü videom ama ben daha çok video çekeceğim.
İyi vurdu. Geliyor.
Genelde YouTuber'lar e, günde üç video ya da iki ya da bir video çekerler.
İyi kurtardı. Direkleri dövüyor.
Ben dört altı video çekmiş olacağım yani.
Gol kafayla. Yukarıdan gol peşinde. Müthiş karşıladı.
Bir saat, bir saat, e, hepsinin toplamı bir saat olacak.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bir saatlik bir video.
Bir kafa ve gol. İyi vurursa gol olur.
İşte aynı konudan ama arkadaşlar.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Top kendi ağlarında.
E, her başlığımız birinciliğe gidiyoruz olacak.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor.
Karışık mı? E, adı ne o şey? Başlığımız ne olsun bu videolarımızın?
Havadan vurdu.
Sesi karışık seri mi yazalım?
Bu başta gol kendi ağlarına attı.
Yoksa e,
Yukarıdan gol peşinde. Maçı yarıladık.
yoksa şey mi yapalım arkadaşlar?
Top direğe çarptı.
E, birinciliğe gidiyoruz mu?
Her şey henüz bitmedi.
Şurada, şurada bir link olacak. Oraya girip e, o linkten o linkten e, beraber şey oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Gol! Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, top filelerde.
Şu an birinciyiz.
İyi vurursa gol olur.
Çok iyi.
Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Hemen sarı kullanmıyor. Bana ne?
Şanssız direkten sekiyor.
Hop. Mükemmel gol.
Ağları deldi.
Kafayla vurduk.
Hemen şöyle diyoruz.
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Mükemmel bir kafa golü.
Sorun yok.
Son on, top havada dondu. Ha, buz kale kullanıldı. Hakem oyunu değiştirecek mi? Şansını kafayla denedi.
Atamaz ki.
İşte son düdük.
Atamaz ki dediğim ve mükemmel bir şekilde galibiyetimizi aldım.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
Bu maç maçı isterse reddedeceğim direkt. Hemen şunu alalım arkadaşlar. Ben hemen Arkadaşlar ben geri geldim. Devam ediyoruz şu an. Video bitti herhalde. Hiç bilmiyorum. Yüz altımızı hemen topladık. Ha, bu önemli değil. Bize gereken evde kalı tamamlamak. Evde kalı tamamlayacağım. Bunu tamamlamaya kalacağız. Arkadaşlar bay bay. Like atmayı unutmayın. Bu serilerin devamının gelmesi için e, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşum. Şimdi bay bay diyorum. Sizi öpüyorum. <laughs> Yine oldu.